Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün benim ilk videom olacak. Şimdi bugün trambolindeyiz. Bu sene aldık trambolini. Bugün challenge yapacağız ve Ata ve de Mina burada.
Evet, kameraman <laughs> aynı zamanda.
Boşuna yorulmayalım.
<laughs> Boşuna yorulmuyoruz.
Boşuna yorulmuyoruz.
Çünkü arkadaşlar burada yorulan
Kaybediyor.
kaybediyor. İki kişi yorulacak. İki kişi yorulacak. Bir kişi de kazanacak arkadaşlar.
Nasıl lazım?
Kazanan baklava yiyecek. Kaybeden de kaybedenler de bir ay boyunca baklava yemeyecek.
Baklava için her şeyi yaparım, bunu baştan söyleyeyim.
Ben de baklava için her şeyi yaparım.
Ben de.
Ama üçümüzün de en sevdiği şey baklava. Yani tatlı baklava. Bu video biraz kısa olabilir çünkü hepimiz de yeni yemek yedik. O yüzden biraz midemiz bulanıp oturabiliriz. O yüzden sizi biraz buraları gezdireceğiz. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar.
İstanbul
Evet, Mina zıplıyor. Ata zıplıyor.
Ayağımı da görebilirsiniz.
Ayakları Mina'nın.
<laughs> Bir var bir yok.
Arkadaşlar benim de ayaklarım yerden kesiliyor tamamıyla.
Sen arada sırada.
Trambolinin içi. Trambolinin kuralları da var. Onları okuyup bu arada girdik efendim.
Azra, Azra. Videonun sahibi sensin. Videonun sahibi sensin. Sen kameramansın.
<laughs> Hayır, sadece kamerayı tutuyorum.
Evet. Herkes kamerayı tutuyor.
Ve trambolinde zıplarken bir elle, yani trambolinde zıplarken şeyi kullanmak
Ben. Oo! Ve
kamerayı kullanmak gerçekten çok zor oluyor.
ben topluyorum. Ben çok yoruldum.
Çok yorulmuş. Ata çok yorulmuş. Duracak mı? Ata durdu.
Knockout.
Knockout. Ata knockout yaptı.
Knockout.
Mina yoruldun mu?
Azra, Azra, Azra. Aklıma bir fikir geldi.
Çok. Daha doğrusu midem bulanmaya başladı.
Kamerayı bana verseniz ben sizi çeksem. Tamam ya.
Çok havaya uçuyorum. Ay!
Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Mina, yorul. Ah, durma. Evet. Sen, ben de.
Evet.
Çok.
Midem bulandı. Kusacağım.
Aha, Mina da gitti. Arkadaşlar Mina da gitti. Ben hala zıplıyorum.
Kusacağım. Evet, bir dakika, bir dakika dur.
Kusacağım.
Dur. Dur.
Arkadaşlar ben de yoruldum ha.
Bitiş. Kusacağım.
Bitiş yapmıyoruz şu an.
Bana poşet getir. Ha biliyorum ama ben yine de zıplayacağım.
Kusacağım. Ata yine zıplıyor. Arkadaşlar kazanan ben oldum.
Kusacağım. Kusacağım.
Ama videodan sonra yiyeceğim.
Midem çok bulandı.
Çünkü yeni yemek yediğim için.
Kendini göster. Ben sana göstereyim mi?
Kusacağım.
Poşet verin bana. Kusacağım.
Merhabalar.
Kusacağım.
Arkadaşlar şimdi buraları gösterelim sizlere.
Ben kusacağım.
Buyurun.
Merhaba.
Yine kusacakmış. Ata dur. Ata dur bir.
Kusacağım ben.
Ata dur bir. İlk önce Mina çık.
<laughs> Evet. Ben tavuk oldum.
Mina çık bakalım.
<laughs> Izgara
Aslında burada tavuklar da vardı.
Evet.
Ama onları içeriye aldılar şimdi.
Izgarada. İçeriye aldılar.
Yanlarını.
Hapishanedeler.
Mina dışarıya çıkarken kameramanımız dışarıya çıktı.
Ay. Midem Azra.
Ah, ben dışarıya çıkıyorum arkadaşlar.
Sen bence böyle nereye gideceğimiz...
Ben de.
Azra ben kameraman olayım mı peki?
Allah. Dur Ata. Aa, sandalye yok. Sandalye uzakta. Minacığım.
Evet.
Sandalyeci.
Azra'can.
Şu an o sırada şöyle gösterelim.
Oh my God.
Azra.
Hayır sen gösterme, gösterme.
Azra.
Dur.
Ben kameraman olayım mı?
Kameraman olacağın zamanı ben sana söyleyeceğim. Ata da indi. Terliklerini giyiniyor.
Midem.
O sırada Mina <laughs> Ata terliklerini giyiniyor şu an.
Çektiklerin. Midem.
Ay. Ay Allah'ım.
Bulandı.
Şunu biraz tozlandı da arkadaşlar.
Önünü göster. Önünü.
Şimdi arkadaşlar sizlere şey göstereceğiz. Buraları tanıtacağız. Şimdi <laughs> çimlerden başlıyoruz. Arkadaşlar şurada fıskiyeler açık olduğu için biraz oraya gitmeyeceğiz sanki. O bahçede gitmeyeceğiz. Şimdi Ata kardeşim kameraman oluyor. Ben de size tanıtacağım arkadaşlar. Gel Ata gel. Böyle tut. Evet arkadaşlar böyle tanıtacağım. Şimdi arkadaşlar mesela burası bahçe.
Yüzünü dön bir.
Burası yani bahçe bildiğiniz evin önündeki bahçe.
Buraya su geliyor.
Evimiz de şurada arkadaşlar.
Şu evimiz şu değil.
Ve şu da bizim komşularımızın evi.
Şu.
Daha doğrusu arkadaşlarımızın evi. Gel.
Şurası da Gümüşlük işte.
<laughs> Minaların da yastığı var arkadaşlar burada ama o şeyde biraz uzakta bizimkinden.
Ağaç.
Size tavukları göstereyim.
Belki orada da video çekeriz.
Gelin arkadaşlar.
Azra.
Efendim.
Belki orada da video çekeriz.
Belki orada da video çekelim, evet.
Bak bak. Çok kötü kokuyor.
Çok kötü kokuyor arkadaşlar.
Arkadaşlar nefesini tutun.
Sizin için kapatacağım.
Sakın koklamayın.
Sizin için kapatacağım arkadaşlar bu kokuyu.
Ne oldu kusacağım?
Gerçekten. Bakın burada tavuklarımız var.
Orada.
<laughs> Biraz böyle konuşmak zorundayım çünkü burnumu tutmam lazım.
Dur gel.
Oh, ver bak. Arkadaşlar burada tavuklarımız.
Hayır oradan gösterme bence.
Midem. Bakın burada. Burada tavuklarımız var.
Tepeye çıkmış tavuklar var.
Gelin gidelim artık. Ay, gidelim.
Bak bak. Bakın bakın Azra Azra Azra.
Evet gel. Şimdi geliyoruz.
Böyle tavuklar.
İşimiz Marco.
Marco.
Marco'muz var.
Gel.
Merhaba.
Dur lan.
Marco köpeğimiz var. Burada. Marco köpeğimiz Sucu var, sucu burada.
Peşinden koşturacağım.
<laughs> Gel.
Zücü.
Sucu değil arkadaşlar. Burada limon ağaçları falan var.
Evet böyle göstereyim.
Burası taç ev. Şu anda annemler oturduğu için pek oraya gitmeyeceğim.
Burası da komşumuz.
Burası da komşu arkadaşlar.
Uf.
Evet, komşu aslında burası. Şurası da kiracıların evi.
Marco kaç.
Yani kiracımız var bizim. O yüzden onların evi arkadaşlar.
Şey ama orası. Orası orada benim arkadaşım yaşıyor işte orası.
Evet, ata arkadaş oldu. Şimdi ver bana.
Azra şeyini.
Ha. Atayı görün biraz <laughs> arkadaşlar. Video gibi. Şöyle.
Ha.
Zıplama. Trambolinde zıplarız. Mina. Çok güneş olduğu için göremiyoruz. Heh. Mina da burada. Mina bayılacak galiba çünkü fazla zıpladı biraz.
Bayılmaya. Buradan geçebilir miyim?
Trambolini zıplamadan önce arkadaşlar biraz daha zıpladık.
Yok. Keşke yemek yemeden önce yapsaydık.
Bakın burada çok güzel çiçeklerimiz var arkadaşlar. Keşke yemek yemeseydim. Ah midem, çektiklerim. Arkadaşlar burada Mina'nın arabası var. <laughs>
Canım arabam. Arabanın adı Zeytin bu arada.
Zeytin. Burada sulanıyor her yer arkadaşlar.
Arabanın adı var.
Azra bu arada ciddiyim.
Burada birileri oturuyor.
Cidden arabanın arasına zeytin koydum.
<laughs> Arkadaşlar burada bakın Mina'ların arabası var.
Ciddiyim. Azra Azra Azra. Şaka değil.
Ondan sonra arkadaşlar
Azra. Gel buraya göster.
ama orada Merve'ler oturuyor. Ata orayı göstermeye o kadar detaya gerek yok. Gel. Gelin arkadaşlar bakın. O şu evin kenarında da anneannemler filan oturuyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Biraz yakınlaştırdım. Ne?
Arkadaşlar video otomatikman bitiyor 10 dakikada. O yüzden hemen bitirişi yapıyorum. Kanalıma abone olup beğenmeyi, bu videoyu beğenmeyi ve daha nice videoları beğenmeyi unutmayın. Daha nice videolar geliyor.
Yerim koyma.
Eğer 6 abone gelirse bu videoya slime videosu çekeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.